Yeter artık oradan gidelim.
Buralara gerek yok bu abi. Yok. Hayır. Evet.
Tabii.
Ne abi?
Bak böyle.
Başata ver yani.
Ensteki yatakta mı alınacak?
Evet, evet, yatak alınacak.
Ya, yani biz şimdi biz temizlik yapıyoruz ya, ona göre yap, yapalım. Eğer ki her yerdeki yataklar alınacaksa hiç başlamayalım, başka bir yere gidelim.
Yukarıdan sadece bir yatak alınacak.
Aşağı kattan
Aşağılardan da alınacak. Her yerden birer parça alınıp birer parça eklenecek.
Aşağıda oturma odası tek gidiyor.
Orta kat mesela hiç ellemiyoruz.
Bir alt kat mı?
Orta katı hiç ellemeyecek oluyor.
Aynen öyle. Siz bak biz üstü temi- biz üstü alalım şimdi bundan sonra siz üste başlayın.
Yaptık orayı işte biz de o yüzden diyor ki geri toz olacak. Bize iki zahmet yok. Yani ona göre sorar ki bize patrona bildirek.
Tamam da bir saniye bildirir ama. Bura bitsin, siz gelin buraya gidelim.
Siz gelecek misiniz?
Biraz oldu.